2025 yapımı yeni bir Netflix polisiye dizisi daha, Cam Kubbe. İskandinav yapımı polisiyeler her zaman popüler polisiyeler haline gelmiş olarak karşımıza çıksa da son dönemlerde İskandinav yapımı polisiyelerin hepsi aynı, hatta hepsi aynı kasabada geçiyormuş hissi uyandırmaya başladı bende. Bunlardan biri de Cam Kubbe. Ağır ağır ilerleyen, hiçbir heyecanı olmayan ve yine o mıymıntı müzik. Artık bu İskandinav yapımı polisiyelere bir yenilik getirmek şart. Konuya gelecek olursak, polis ve çevresindeki kişilerle oyun oynayan bir seri katil tarzı karakter. Bu da fazlasıyla bilindik bir konu olduğu için sıkılmam için bir neden daha olduğunu düşündüm. İskandinav yapımı polisiyelerin en güzel tarafı ise eşsiz kar manzaraları oluyor. Bu dizinin de bence en güzel tarafı bu manzaralardı. Ben de izlerken aşırı derecede sıkıldım ve gereksiz bir dizi olduğunu düşünüyorum. Bu arada dizi 6 bölümden ve 45 dakikalık sürelerden oluşuyor. Konusuna bakacak olursak, genç bir kadın Amerika'da işine gücüne bakarken babasından gelen bir telefonla tekrar İsveç'e dönmeye karar verir. Üvey annesi ölen genç kadının başındaki talihsizlikler bitmeyecektir. Ve çevresinde meydana gelen bir çocuk kaçırma, hemen ardından başka bir yakınının ölüm haberi üzerine yaşanan olaylar ile ilgili çocukken yaşamış olduğu büyük bir travma tekrar gün yüzüne çıkacaktır. Film, dizi ya da belgeselleri keşfetmek istiyorsanız doğru adrestesiniz. Beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yardım edin, yardım edin.